Evet, hadi bakalım. Yok ya, bu tatlı kaşığı beni kesmez. Bana şöyle erkek gibi erkek lazım. Şöyle bir tane kodumu oturtan cinsinden. Evet, hadi bakalım. Döndürmem kaymak.
Oy, ay! Koçum benim be. Bu evin namusu benden sorulur bacım. Hey! Ulan kim bu saatte kapıyı çalan densiz ha? Bu evde hangi saatte kimin kapıyı çalacağına ben karar veririm lan! Geliyorum lan, ayağımın altına alacağım lan seni.
Herhalde aynı kıyafette karşıma çıkmamak için kıyafetini değiştirmeye gitti. Canım benim ya. Ay ne kadar düşünceli.
Buyur kardeşim.
Ben ses
Ne o be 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 se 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 ne diyorsan söyle hadi.
ben ses
Ya kardeşim kısa kes aydın havası olsun, benim işim gücüm var. Rey!
ben Selda Hanım'ı görmek istemiştim.
Yo, sen ne yapacaksın Selda Hanım'ı?
Biz kendisiyle biraz evvel çok seviyeli bir ilişkiye başladık.
Ya kardeşim sen ne diyorsun la?
Oh!
Ne diyorsun sen benim nikahlı karımla ilgili neler geveliyorsun ağzında?
Aa!
Hey!
Nikahlı karınız mı?
Seviyeli ilişki ha? Bak kardeşim sen çek git buradan, elimi kana bulama benim. Hadi işim gücüm var benim. Seni bir daha bu mahallede görmeyeyim de. Daha ben Selda'yı döveceğim lan. Daha Selda'yı döveceğim. Çek git. Selda gel lan buraya, ağzını burnunu kıracağım ben senin.
Ah!
Gel lan.
Ah Selda, ah! Şimdi anlıyorum beni görünce neden çığlık atıp kapıyı kapattığını. Tabii karşında böyle filinta gibi delikanlıyı görünce... şu maganda ile evlenmenin acısı yüreğini dağladı değil mi? Ne yapalım? Kader bizi yanlış zamanda tanıştırdı Selda. Ama ben bu magandanın seni dövmesine izin vermeyeceğim Selda. Gerekirse kendi vücudumu siper eder ama seni korurum ondan. Geliyorum Selda. Seni kurtarmaya geliyorum.
Ne var lan? Kapıyı mı kıracaksın? Sen ne arıyorsun hala burada lan?
Evet, sana haddini bildireceğim.
İbiş, sen bana haddimi mi bildireceksin? Bak kardeşim, çek git dedim. Sana benim ellerim kaşınıyor, kana bulama. Gözüm seni görmesin dedim. Ayrıca işim var dedim. Gidip Selda'nın da ağzını burnunu kıracağım lan.
Daha ben buradayken kimse Selda'nın kılına bile dokunamaz.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? İbiş, ulan seni var ya ben. Ulan sen kaşınıyorsun lan.
Ben kazandım. Çak. Helal olsun. 3 tur kazanıyorsun. Herhalde oğlum, evde antrenman yapıyoruz o kadar.
Hı.
Oğlum geçen gün televizyonda izledim. Abi adamın biri ağzına 150 tane pipet soktu. Rekormuş.
Oha.
Oha!
Ha.
Peki sen Ronaldinho'nun attığı friki gördün mü?
Peki sen Zidane'ın attığı kafayı gördün mü? Tak! <laughs>
Ya onu bırak da Mehmet, sence Ronaldinho mu yoksa Zidane mı?
Ya ben Ronaldinho'yu seviyorum. Çok şeker, çok sevimli çocuk. Ama Zidane daha yakışıklı. Ama ben kel sevmem. Hı. Ama nasıl koydu kafayı? Don!
Vay çak!
Ah!
<laughs>
Ya kaçarken kızlara ayıp oldu mu diye düşünüyordum. Ama cidden erkek erkeğe muhabbet daha iyi ya.
Herhalde yani. Zaten kızlar varken kızlar hakkında konuşamıyoruz ki.
Ya çok merak ediyorum. Acaba kızlar da kendi aralarında erkeklerden bahsediyorlar mıdır?
Ah, durmadan.
Hı?
Yani durmadan konuşmuyorlarsa bana da Mehmet abi demesinler.
Demesinler abi.
Demesinler abi.
Hı. Ya.
O zaman biz de altta kalmayalım, biz de onlar hakkında konuşalım. Öyle değil mi?
Konuşalım.
Cenk, ne olacak senin bu Ceren durumları falan ha?
Ya abi benim işim zor. Bir yandan Ceren, bir yandan Ebru.
Ha.
Yani bir karar vermek açısından ne bileyim ya aslında...
Ya boş ver oğlum, boş ver. Ben anladım. Senin de işin zor be Selim. Bir yandan Tuğçe, bir yandan Ayşegül. Peki seçecek olsan hangisini seçerdin ha?
Aslında zor bir soru benim için.
Zor mu?
Ama illa birini seçmem gerekse... Oğlum alt tarafı bir isim söyleyeceksin ya. Bu kadar zor mu?
Karar veremiyorsan basit bir yolu var. Abi ara ikisini de özledim, görüşelim, buluşalım diye buraya çağır. Hangisi buraya daha çabuk geliyorsa o seninle zaten kafayı yemiş demektir. Onu seç.
İyi fikir aslında ha.
E benim fikrim her zaman iyidir.
Arayalım.
Eyvah, şimdi telefonum çalacak. Ne yapacağım ben?
<laughs> Ya çocuklar benim manita arıyor da anlarsınız yani özel durumlar muhabbeti.
Tamam.
Tamam. Eyvallah.
Eyvallah.
Ben bir bakayım. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Evet, hemen telefona cevap verip sonra daha Tuğçe'yi bile aramadan yanına gideyim. Böylece Tuğçe'nin hiç şansı kalmasın. Ya ne güzel şeymiş erkek olmak. Her şey anında çözüldü.
Alo.
Alo? Alo?
A-
Ne oldu oğlum?
Başka bir erkek açtı telefonu.
Oho desenize Ayşegül Hanım yeni aşklara yelken açmış.
Nasıl bir açsa cep telefonu bile çocuk açıyor.
Unutmuş oğlum seni bu kız. Bak sen Tuğçe'yi ara, o garanti. Hatta şu anda İstiklal Caddesi'nde Selim, Selim ne olur ne olur diye koşuyordur. <laughs>
Kesin.
Şşt, oğlum ne oluyor ya?
Hiç sorma. Selim'e yılın darbesi.
Ayşegül yeni birini bulmuş.
Hı?
Ya yok. Ben zaten başından beri Tuğçe'yi seçecektim. Alo Tuğçe. Ya kusura bakma, kızmadın değil mi?
Hey! Bir daha kapımı çalarsan seni var ya.
Ben sevdiğim kadına şiddet uygulattırmam.
Seni... Bak hala konuşuyor lan.
Ah! Selda kaç! Kaç Selda, kurtar kendini bu magandadan kaç!
Sus lan, sus lan, sus.
Ah, ah, elim bilim.
Sus hala. Hala konuşuyor.
Ah!
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Seni. Al lan, al lan, al lan.
Melda Hanım, Selda Hanım'ı da alın kaçın kurtulun buradan. Ben bu magandayı oyalarken.
Lan sus, sus lan.
Oo!
Ne oluyor kardeşim?
Hey!
Ne işin var burada? İnanmıyorum sen.
Ay.
Vallahi o başlat abla.
Evet, ben başlattım. Selda Hanım'a kalkan eller kırılsın.
Hey, gel lan, gel lan, gel lan sen,
Gel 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 gel
Ay durun!
gel lan.
gel. Gel seni gel gel gel.
Aa! Postacı Bey teşekkür ederiz. Biz ikimiz hallederiz aramızda artık. Siz...
Siz bilirsiniz Melda Hanım. Eğer bu adam bir daha böyle bir yaramazlık yaparsa derhal bana haber verin, alayım paçasını aşağıya.
Lan sen benim paçamı nasıl alacaksın? Sen kendi paçanı düzelt önce lan!
Şansım varmış, ucuz kurtuldum bu sefer. Selda Hanım'a en derin sevgi ve hürmetlerimi iletin lütfen. Hiç merak etmesin Melda Hanım, kahraman postacı Rıdvan daima yanındadır.
Lan paralayacağım ben bunu. Hala konuşuyor. Bak şimdi, bak şimdi!
Ay! Ayşegül neyin var senin?
Ayşegül değil, Mehmet.
Mehmet değil Ayşegül.
Ayşegül değil, Mehmet.
Ay tamam Selda.
Selda değil, Mahmut.
Ay ben ne yapacağım ikinizle?
Eğer engel olmasaydın şimdi uğraşmak zorunda kalmayacaktın. Ben Dilaver'le evlenmiş, mutlu mesut yaşıyor olacaktım.
Abla, acaba nerede bu Dilaver ha? Ne zamandır ortalıkta yok. Ya başka bir kadınla beraberse?
Başka bir kadınla beraberse o zaman seni hayatta affetmem.
Evet Selda, Dilaver başka bir kadınla beraber. Üstelik ben tanıştırdım. Üstelik nikah şahitleri de ben olacağım. Tamam mı? Aa!
Ah be Dilaver'im, ah be Dilaver'im, neredesin? Bir ses ver. Ah ulan ah! Ah!
İmdat! Yardım eden yok mu? Kayboldum imdat! Allah'ım ne yapacağım? Kayboldum ben.
Oğlum Dilaver, ne diye imdat istiyorsun ki? Baksana ormanın içindesin. Oh, her taraf yemyeşil, huzur dolu. Burada öğrenci yok, öğretmen yok. Oh, geçim sıkıntısı yok. Bir de 3-5 parça yiyecek bir şey buldum mu? Allah keyfime değme gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.